Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, avni, inayeti, huzur ve saadeti üzerimize olsun değerli kardeşlerim. Teberrüken bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyarak kainatın efendisi, gönüller Sultan Nur Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz, latif, mübarek ruhu paki âllerine, ehli beytin al ve ashabına, beldemizde, dünyamızda metun ehli tevhidin ruhlarına, ana baba başta olmak üzere bütün geçmişlerimizin sevdikleri ruhlarına, affı mağfiretlerine. Elhamdülillah. Elhamdülillahi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet değerli kardeşler, sahabe efendilerimizin ölçüleri içerisinde bir de emeklerinin boşa çıkmasından korkarlar, anlatmazlardı. Evet, Ebu Musa el-Eş'ari anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraberdik. 6 kişiydik. Bizim bir de devemiz vardı. Ona sıra ile biniyorduk. Ayaklarımız delindi. Her iki ayağımın hem şişti hem de tırnaklarım çok ızdırap çekip işte kırıldı. Bu yüzden ayaklarımıza çaputlar bağlıyorduk. İşte o gazvede bundan dolayı Zat-ı Rika denilmiştir. Yani gazvenin adına Zat-ı Rika denilmiştir. Her şeyi anlatmak istemiyorum. Allah emeğimizi boşa çıkarmasından korkuyorum. Yani sen bunu Allah için yaptıysan Allah'la senin aranda kalsın, insanlara anlatmak istemiyorum. İnsanlar bunu bilmesin istiyorum. Rabbim bilsin. Haliyle burada yaptıkları ibadetleri, salih amelleri, insanlara farz olan ibadetlerde malum değerli kardeşlerim bir mahsur yok. Nafile ibadetleri yaymamak lazım. Evet. Hani öyle deniyor ya, bir yavruyu yetiştirirken, evladı yetiştirirken, nesli yetiştirirken söz mü etkilidir yoksa gördükleri mi etkilidir? Diyerek Soruyorlar, diyorlar ki gördükleri etkilidir. Evet, bunu bir örneklendiriyor. Örnek veriyorum. İşte bir parmağını işaret ediyor. Bu nedir diyor? Bir diyor. İki işaret ediyor ve devam ediyor. İki elini kaldırıp bir elimde kaç parmak var diyor. O da diyor ki 10 tane parmak var diyor. Ya bir elde 5 parmak var. Niye 10 tane olsun? Ben diyor 10 parmağı görünce senin söylediğin sözü bir anda unuttum, gördüğümü söyledim. Bunun için değerli kardeşlerim, evladımız, sevdiklerimiz, küçüklerimiz, bizi gören, örnek alan çevremizdeki insanlar bizden gördüklerine daha çok itibar eder. Şimdi Allah dostları, velilerin sözlerinden çok benim beynimde kalan onlarla beraber yaptığımız güzel ameller. Onları unutamıyorum. Sözler unutulabiliyor ama onlardan gördüklerimiz unutulamıyor. İşte sahabe efendilerimiz de Allah Resulü'nden gördüklerini yaptılar. Yaptıklarını tabi'in gördü, onlar da yaptı. Ve devam eden kayıtlardaki bilgilerin bir kısmı tevatür yoluyla böyle geldi bize. Ve ahire davan elhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Subhanekallahumma ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Allah rızası için El Fatiha.